Evet, günler sonra tekrardan buradayım. Şimdi akvaryum odasının yeni mekanımızın ilk canlıları axolotl bebekleri. Demeyeyim de aslında hamster geldi. Bu bizim kahverengi hamster var ya, daha doğrusu krem. İlk o geldi dün. Bugün de axolotl bebeklerimiz geldi. Günler öncesinden akvaryumunu hazırladığım, güzelce dolum testini yaptığım akvaryumların birkaçı kaldı sadece sızdırma testlerinden. Hepsi geçti. Şu kısım, şu grup kaldı. Hatta onlardan şu sondakiler kaldı yanlış hatırlamıyorsam. Akvaryumlarda bir problem görünmüyor. Diğerlerinde de olacağını sanmıyorum. Gelelim akvaryumlara. Şimdi şuraya koyduğum akvaryumu emaneten aksolotlar için kuracağım. Aksolotlar normalde orada olmayacak çünkü bebeklerim geldi. Daha diğerleri henüz kurulu değil. Sularım dinlenmiş değil. Bu arada buranın suyundan çok korkuyordum. Acaba su değerleri nasıldır? İşte çünkü bazen burada yağmur yağdığı zaman toprak suya karışıyor ve sularda, lavabolarda burada suların dibinde ufaktan böyle kahverengi toprak birikiyordu. Lan dedim var ya yandık. Aklıma o geldi. İyi olan bir şey var. Çeşme sularında burada klor yok. Sadece bir kireç problemi olabilir. Muhtemelen kireç olacaktır çünkü toprak karışıyor suya. Ona bir bakacağım. Akvaryumun su değerleri gayet iyi. Günlerdir ölçüyorum, bakıyorum, filtreyi kurdum. Ki filtre hiç görünmüyor. Sadece şu iki aparat emiş ve çıkış boruları görünüyor. O da gayet iyi oldu. Neyse, burada zaten şu an anlatılacak ve yorumlanacak bir şey yok. Emaneten axolotl bebeklerini koyacağım bir mekan yaptım. Oraya gelelim bebeklere. Bebekler pet şişelerde geliyor. Normal poşetli sevkiyatlar oluyor ya, böyle poşetli balık poşetiyle gönderimler. Ondan daha sağlıklı oluyor, emin olun. Bana bu şekilde geliyor. Ben yine poşetle gönderiyorum ama pet şişeyle göndersem daha iyi olur. Daha önce pet şişeyle denedim. Her iki türlü de sağlıklı oluyor. Poşet ezilebiliyor ama pet şişe o kadar ezilmiyor çünkü içerisinde hava olduğu için daha sağlıklı oluyor. Bebeklerimiz geldi. Bebekler burada. Bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Bayağıdır bekleyenler de var orada. Özlemişim vallahi ya. Aylardır hiç ne bir canlı elime alıyorum ne bir canlı bakıyorum. Benim kendi aksolotum var da hiç canlı yok değil aslında, elimde var da kendi canlılarım var. Böyle bebekleri getirmeyi, göstermeyi özlüyor insan, video çekmeyi. Neyse, odamızın canlıları geldi. Bebekleri buraya aşılayacağım şimdi. Axolotl bebekleri. Ya normalde bunu Instagram'dan duyuracaktım. Kanala video atmayacaktım da. Hani niye atmadın, niye bizim haberimiz yok demesinler diye. Buraya da bir tane spot emaneten koydum. Amaç burada şey, akvaryumun görüntüsünü görebileyim. Hani suyun içinde bir şey var mı, partikül yüzüyor mu? Ona bir bakayım. Fena da değil. Suyumuz gayet berrak. Şu ahşabın üstünü güzel oldu. Bu bambaşka bir akvaryum olacak. Yani bunu ilerleyen dönemlerde göreceğiz. Bir de şu dolap aklıma girdi gireli. Şimdi axolotl bebeklerini akvaryuma koyacağım, onu gösteririm de. Burayı dolap yapmak aklıma girdi gireli. Şu an burayı hiç kurasım yok. Hatta fark ettiniz mi bilmiyorum. Normalde dikeyleri üste dizmiştim. Bu yatayları bir koydum. Bunlar daha bir güzel durdu. Ama sorun şu ki Bu dikeyler bir alta sığmıyor. Böyle böyle problemlerim var. Alta da en alta da koymak istemiyorum. Sonra dedim ki ben niye uğraşıyorum? Zaten bu setlerden kurtulacağım. Emaneten burada dursunlar. Dolap yaptığımız zaman daha iyi olacak. Zaten hani baksana. Şuna bir bak Allah aşkına. Yani şunun karşıdaki kurduğum akvaryum cuk oturuşuna bir bak. Ahşabın üzerine. İnceliğine bir bak. Güzel ve minimalist duruyor. Şunlara baksana. Sanayide sanki böyle bir tezgahtaymış gibi oluyor. O yüzden burayı yapana kadar akvaryumları çok aktif etmeyi düşünmüyorum. Burayı da bir an önce yapmaya başlayacağım. Neyse bu yüzden de giderim olacağı için aksolotları dedim bir an önce getireyim de zaten isteyen de çok insan vardı. Aksolotlar elimden bir çıksın ki dolaba geçebileyim. Tamamdır. Bunu anlattığıma ve gösterdiğime göre o zaman ufaktan alalım bunları. Su ısı değerleri zaten aynıdır da. Oğlum ne kadar güzel göründü. Tiplere bak. Şöyle bir suyun içine sokalım. Oo, çok güzel göründüler ha. Maşallah. Hop. <laughs> Direkt yan yatacak şimdi. Siyah gözlü pembiş pembiş. Ben diğer renklerini çok sevmiyorum arkadaşlar aksolotların. En orijinali ve en böyle tatlısı bu. Ve diğerleri gereksiz pahalı oluyor. Bunlar en uygunları. O yüzden ben bunları çok seviyorum. Şöyle kaç oldu orada? 2, 4. Böyle 5, 6. Sağlıklı ve taş gibiler. Ben bunları şimdi bir rahatlatacağım. 7, 8, 9, 10. Bir tane daha var içeride. 10. 10 tane aksolotumuz. Onu da gayet sağlıklı. Balık yemine alıştırılmış şekilde gönderiyorum. Bunları alanlar balık yemiyle besleyecek. Öyle canlı yem manlı yem vermek zorunda değilsiniz. Ha verirseniz daha hızlı büyür ama vermeniz de şart değil. Balık yeminde de yine hem bitkisel hem protein besin değerleri oluyor. Bak bu acıkmış mesela. Bu bembeyaz olmuş. Acıkanlar aksolot bebeklerinde büyüdüklerinde de aynı aslında bir şey değişmiyor. Acıktıkları zaman bembeyaz oluyorlar. Karınları doyduğu zaman böyle mesela bu da biraz acıkmış. Bu da hafif toz pembe olmuş. Karınları doyunca bunların yan yüzgeçleri kıpkırmızı oluyor. Çok güzel görünüyor. Tamamdır. İlk mahsullerimiz geldi. İlk canlılarımız akvaryumlarına alıştırılacak. Emanet kurduğum bir akvaryum. Yeni bebekler. Şunu çok tatlı duruyor. Şu an çekebilir miyim acaba şöyle? Şunun duruşa bir bak. Yeni bebekler yerlerine yerleşiyor şimdi. Ben bunları yerlerine güzelce bir alayım sonra. Bunlara ufaktan bir yemleme yapayım. Çünkü acıkmışlar. Karınları aç. Ben bunları bir güzel doyurayım. Mis gibi. Şöyle bir gözlemleyelim. Bunlar tek tek bir aşılamalarını yapıp geliyorum. Evet, bebeklerin aşılaması tamam. Birazdan akvaryum alacağım. Böyle bir aşılama yeri yaptım kendime. Sığ bir kap içerisinde gayet de güzel duruyorlar. Bilmiyorum şu an kameraya nasıl yansıyor ama. <laughs> Tiplere bak. Tamam, bunlar aşılamaları tamam. Daha fazla bekletmeyeyim, hemen yeni yerlerine ben bunları bir alayım. Evet, finalde bebeklerimiz yeni yerlerine ulaştılar. Şöyle göstereyim. Bir araya toplananlar var. Biraz yemleme yaptım. Şimdi o yemleri dip çekimi yapacağım. Öyle kalmayacak tabii. Işığı açınca nasıl bembeyaz oldular. Ve hiç kuvvetli bir ışık açmamıştım. Bebekler yeni yerlerinde. Yarısı buraya toplanıyor. Yarısı şuraya toplanıyor. Bak bak. Ne kadar güzel canlılar bunlar ya.
Birazdan renklerini almaya başlarlar. Valla akvaryum bayağı büyük olduğu için problem olmuyor zaten. Sıkıntı yaratmadılar. Gayet de güzel anlaşıyorlar. Hiçbir sıkıntı olmuyor şu an. Tiplere bak tiplere. Avucumu alacağım, sıkacağım şimdi size. Şimdi böyle dekorsuz, sade, kendi halinde sadece filtreyle dönen bir akvaryum. Emaneten bebekleri getirip içerisine yerleştirdik. Bura böyle bir döne dursun. Bayağı bekleyenler vardı çünkü benden axolotl. Bura böyle bir bekleye dursun. Filtresi dönsün. Canlılar içerisinde güzelce bir alışsın. Ben bunları tekrar tekrar yemlemelerini, dip çekimlerini güzelce yapayım. Şimdi bol yemleme yaptım çünkü sayı kalabalık, 10 tane. De bebek oldukları için rahat rahat yesinler. Akvaryum büyük. Belki zor bulurlar diye. Şu anda yeme doğru gidiyorlar mesela. Yemin bir kenarda toplanması da güzel oldu. Bunlar yemlerini yedikten sonra ki karnı hemen hemen hepsinin tok şu anda. Pembelikleri görüyorsunuz. Hepsi pembiş pembiş oldular. Işık çok kuvvetli olduğu için şu an tam renklerini vermemişler. Birazdan vermeye başlarlar onlar da. Azıcık daha bekleyeceğim. İyice karınlarını doyursunlar. Yemlerini yesinler. Sonra güzel bir dip çekimi buraya. Hemen bir taze su takviyesi yaparım. Şimdi buraya kadar Aksolotların akvaryumları tamam. Aksolotların akvaryumu değil bu arada. Bu akvaryumun suyu bu kadar ağzına kadar dolu olmayacak. Yani şuralara kadar olacak. İçerisinde uzun saz bitkileri olacak. Şurada kayalıklar olup burada palmiye neyse. Palmiyeyi nasıl koyuyorsak buraya. Deve tabanları olacak. Kuşkonmazlar olacak. Buralara bir şey yapacağım. Birazcık bunun zamanı var. Adım adım gidiyoruz. Akvaryumlar sızdırıyor mu onu kontrol ettim. İşte silikonlarının zehirlerini atsın dedim. Biraz su dolu beklediler. Şöyle oldu böyle oldu anca işte. Pat diye kurulmuyor arkadaşlar. 13 tane akvaryum. Gelelim buraya. Tabi buraya göstermezsek olmaz. Tabi karanlık düşüyor şu an. Onu bir aydınlatayım. Gelelim buraya. Şimdi burada bir tane bıcırımız var bizim. Onu bir uyandıralım. Emaneten burada tabi. Uyan uyan. Günaydın. Aha da burada kendisi. Gel. Gel seni bir göstereyim gel. Sabahtan beri fındık yiyorsun şerefsiz. Gel buraya. Ne kadar fındık varsa depoladı. Of, hamur gibi hamur. Aşırı güzel bir canlı bu. Bu var ya bu sincap sincap. Bu var ya bu sincap bu. Bu sincap. Dur ışığı yakayım dur. Bunu var ya kemireceğim yemin ediyorum, bu canlı yerimi alınca aşırı mutlu oluyorum ya. Dur. Aha da burada. Karanlık düşmüyor inşallah. Heh, şöyle daha iyi be. Çüke bak çüke. Çüke bak çüke. Oğlum bu tip ne lan? Bu tip ne lan? Bana daha önce Suriye hamster alıp ısırdıklarını yazanlar oluyordu. Arkadaşlar öyle bir şey yok ya.
Öyle bir şey yok ya. Şuna bak. <laughs> Sabah akşam yoğuruyorum bunu böyle. Çok hoşuna gidiyor bu arada. Rahatsız olsa yapmam. Şu an baya bak. Beni yoğur diye avucumun içine kendi giriyor. Ayak ne peki bu ayak? Bu arada bunun cinsiyetini bir yazın be. Erkek mi bu dişim? Ben erkek diye tahmin ediyorum ama şöyle bir göstereyim. Muhtemelen erkek ya. Torf koydum böyle güzelce kazma içgüdüsünü yapsın diye. O kadar hoşuna gitti ki torf. Şu an bulunduğu akvaryum 80 santimlik bir akvaryum. Yarısı torftan oluşuyor, yarısı talaştan oluşuyor. Zemini komple fındık kaplamış. Böyle fındıkları almış almış gömmüş. Yanaklarını dolduruyor böyle fındıkları. Sonra götürüyor yiyor orada. Şu an sıkmıyorum bu arada. Kendi bak. Kendisi elime zorla çıkıyor. Zorla çıkıyor şerefsiz. Bunlar böyle sürekli oynuyoruz birbirimizle. Bir kere bile ısırmadı. Bir kere bile şu dişlerini bana geçirmedi. Lan ya şu an <laughs> hayvan böyle bir avucumun içinde mayışıyor. Hani rahatsız olsa zaten ısırarak da tepkisini gösterir de. Allah'ım inşallah kamera donmuyordur. Bu DJI'nin hiç ayarını mayarını yapmadım. Aldığım gibi çekiyorum. Hiç söyledim mi bilmiyorum ama benim eski DJI'yi garantiye göndermiştim geçen sene hatırlıyorsanız. Hani düşürmüştüm. Benim oğlum hatırladım lan, son videolarım benim çok kötüydü. Biraz da video çekmeyi bu yüzden bırakmıştım ben. Aralıkta son videoyu çekmiştim. Kağıt sıkıştırmıştım bu DJI'nin kafasına. Düşürüp kırmıştım çünkü. Garantiye yolladım. Hani ben şey bekliyorum. Hani kullanıcı hatası ki zaten %100 kullanıcı hatasıydı. DJI sıfırını yolladı bana bu cihazın. Adamlar direkt sıfırını gönderiyor size dediler. Ve sıfırı geldi. Onun da hiç ayarını mayarını yapmadım. Ben bunu böyle yoğura yoğura vallahi var ya. Git oyuncak gibi lan. Şuna baksana be. Bir de bunlar sincap gibi keseli oluyor. Normal farelerde kese yok bu arada. Bunlar sincap gibi keseliler ve bunların dilinde de şey var. Antibakteriyel bir özellik var işte. Parazit marazit olmuyor bunlar. Kendilerini sürekli yalayıp temizliyorlar. Şimdi ben bununla yoğurdum oynadım ya. Gidecek oraya yarım saat kendini temizleyecek. Yarım saat kendini temizleyecek şimdi. Neyse ben bunu elime alınca bırakamıyorum arkadaşlar. Buna bir şey alırız. Cinsiyetini erkek diye tahmin ediyorum. Bir daha bir bakın. Erkek ya, baksana oğlum büllüğe sallanıyor şu an. Eğer kesin erkekse bir tane dişi alacağım. Bir tane yenge hanım alacağım buna. Heh, yeni evleri yapılıyor zaten. Belki önceki videoyu izlemeyenler vardır. Şu an ekrana koydum. Bu evden 3 katlı böyle. Ahşap dolap gibi 3 katlı aynı şu an ekranda gördüğünüz evi yaptırıyorum buna. Ne oldu lan, susadın mı? Manyak. Ha, orada fındık zulası var. Fındık zulasına gidiyor şu an. Neyse arkadaşlar, kaç dakikalık bir video oldu bilmiyorum. Belki çok kısa bir video olmuştur. Vallahi hiçbir bilgim yok şu anda. Ne kadar çektim, ne kadar ettim, ne kadarını editledim daha doğrusu. Burada çok bir gösterilecek bir şey yok. O yüzden çok da böyle durup da videoyu da uzun tutmak istemiyorum. Devam ediyoruz işte. Yani ayarlamalar devam ediyor. İşte bitkilendirmeye geçeceğim şimdi. Spotu takacağım. Bitkilendirmeyi yapacağım. Sette kararlıyım. Bunlar gidecek. Emaneten durur. Birkaç tane belki kurarız. Aksolotları bir gönderim yapayım. Satışlarımı başlatayım. Çünkü şu anda para lazım dolaplar için. O yüzden ufak ufak böyle üstüne koya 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 gideriz. Ayaküstü şöyle bir canlılar geldi. Onu göstermiş oldum. Bir de akvaryumu doldurmuştum.
Aksolotlar için doldurdum. Bir dekor mekor hiçbir şey yapmadım zaten, görüyorsunuz. Burada güncellemeler bu şekilde. Instagram'dan devam. Bir tane Suriye hamster'ının dişisini, eğer bu erkekse dişisini alacağım. Şimdilik mini güncellemeler bunlar. Zaten diğer aşamalarda devam ediyor. Neyse. Sonraki videolarda görüşürüz. Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Benim kanalın bildirimleri çökmüş durumda. Aylardır video olmadığı için. Geçen gün 4 gün sonra bildirim göndermiş videomu. Şimdi yayınla diye. Baya kafalar karışmış kanalda. Neyse o düzelir. Video like atın ki insanlara bildirim gitsin. Şu algoritmayı düzenleyelim, bir düzeltelim. Sizin sayenizde insanlar da gelsin, videodan haberdar olsunlar. Çok vallahi gösterecek bir şey yok. Dediğim gibi o yüzden çok da tutmak istemiyorum sizi. Sonraki videolarda aşama aşama devam edeceğim. O videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.